Şu anda kayıt altına alınıyorsun. <laughs> Şimdi yaptığın işlemleri en baştan bir özetler misin acaba? <laughs>
Önce bulguru koyuyorsun. Arkasından salçalarını koyuyorsun.
Ama önce bulguru ıslı,
Hı hı.
Islatıyorsun.
ıslatıyor sıcak suyla.
Hı hı.
Yani birazcık böyle dinlendiriyorsun.
İzle izle yaptıracağım sana. <laughs>
O yüzden çekiyor zaten.
Salçasını koyuyorsun.
Hı hı.
Şöyle ikişer kaşık domates ve biber.
Karıştırıyorsun biraz. Bulgur kırmızılaşıyor. Sonra etini koyuyorsun. Biraz ovuyorsun. Sonra ince kıydığın domatesleri koyuyorsun.
Ovmaya devam ediyorsun.
Sürekli ovuyorsun işte böyle.
Ha, şu ana kadarki bunlar.
Evet.
Sonrasında ha.
Acı biberini koyuyorsun. Varsa isot koyuyorsun.
Hı hı.
Abo.
Yoksa pul biber koyuyorsun.
Bu arada biz e, ustamızın terini alıyoruz. <laughs>
He.
Özge sen de patlat bir şarkı oradan.
<laughs>
Urfalı'ya mezelden sıra gecesi yapar gibi.
Abo.
İçeriden zaten türkü sesleri geliyor.
He, Erzurum yöresindenmiş o türkü bu arada.
Ben. Ha.
Hı hı.
Ben de ne türkü söylerim ha.
Vallahi.
Tam adamını buldum.
Ay, dilimi ısırdım. Sonra maydanoz ve soğanı koyacak.
Hı.
Yok, şu soğanı koy en son maydanoz.
Biliyorum biliyorum. Ben sizi denedim.
Soğanı dağıt kızım şöyle.
<laughs>
Tak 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 tak.
Bakalım yumuşaklığına. Hmm.
Tabana at.
Yok, daha sert. üç adet limon suyu. Limonun suyu. Anlatı bozuluyor. Böyle ova ova içindeki et pişecek anacığım.
Allah Allah.
Böyle. Bu taşıyor.
Hmm.
Abi çok meşakkatli iş.
Aslında şuraya soğan
Soğan mı sevelim?
He.
serseniz.
Hı hı.
Nerede sabah?
O büyük soğan nerede?
Belirli bir şey var mı baba bunun? Bir saat, iki saat <laughs> falan öyle yapacak.
Ya işte böyle yumuşak dişe dokunmayacak hale gelinceye kadar boğacaksın.
He. Hı hı.
Bir de biz esmer bulgurdan yaptık ya, o da sert olur.
He.
Sen yere. O minderleri çıkarttık mı yukarı?
Şeyde mik- mikserde falan çekilse.
Yok, nereye gerek? Yok.
Dur tozutma dur.
Tozutma kız. Tozuttun sen Özge.
Sen de ayağına dikkat et.
Tamam.
Gel baba. O siniyi koyalım, onun üstüne koyalım mı bunu da? Ya da yere sofra bezi serelim.
Ne?
Dur. Siniyi koyalım.
He şöyle temiz, yok yok. Sini de kayar kızım o.
Sofra bezi. Ay sofra bezimiz nerede?
Oo.
Sofra bezi nerede? Aa, o şey olmuş. Anne, sofra bezi nerede? Dur bakalım.
Çiğ köfte.
Evet. Baba.
Heh.
Serdim şöyle.
Serdim de kızım, şurada bizim şeyimiz olacak ha.
Baba, daha fazla acı koyma.
Heh.
Hmm. Koydu zaten, başka gerek yok.
Bayağı acı olmuş.